Merhabalar. Bu videoda sizlere bir dersin altına öğrenci veya eğitmen eklemeyi göstereceğim. Öncelikle hangi dersin altına öğrenci veya eğitmen eklemek istiyorsak o dersin içerisine giriyoruz. Sol taraftaki katılımcılar menüsünden veya eylemler ikonunda bulunan daha fazla seçeneği, katılımcılar, kayıtlı katılımcıları tıklayarak ders altındaki katılımcılar listesine ulaşabiliriz. Buradan katılımcıları kaydet butonuna tıklayarak arama bölümünden isim yazıyoruz. Burada çıkan isimlerden hangisi ise seçmek istediğimiz onlara tıklıyoruz. Örneğin bir öğrenciye tıklıyorum. Üst tarafa mavi bir ikon halinde geldi. Alt tarafta rol ata seçeneklerinden dersin altına öğrenci olarak mı, eğitimci olarak mı, hangi rolü vermek istiyorsak onu seçiyoruz ve katılımcıları kaydete tıklıyoruz. Ders altına öğrenci olarak eklendi. Ders altındaki öğrencilerden yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız sol tarafta bulunan çöp kutusu ikonunda ders kaydını sile tıklayarak öğrenciyi ya da eğitmeni ders altından kaldırabilirsiniz. Eklemek istediğiniz kişiyi küçük harflerle yazıp bulamazsanız büyük harflerle yazarak tekrar deneyin. Ve hiçbir şekilde eklemek istediğiniz kişiyi bulamıyorsanız iki sebebi vardır. Ya zaten ders altında kayıtlıdır ya da sistemde hiç kayıtlı değildir.